Ne yapıyor söyle bakayım, sana mı vuruyor dayı? Ne yapıyor sana?
Kulağımı da çekiyor.
Kim onu yapan?
Ha?
Kim çekiyor kulağını?
Babam.
Senin kulağını mı çekiyor? Annen ne yapıyor? Öldürürüm lan ben onları.
Ee, annem de bana papa diyor.
Çok ayıp. Popo mu diyor sana?
Ben demiyorum ona.
Sen ama o, o sana diyor.
Evet, bana, bana diyordu.
Popo mu diyor?
Evet.
<gasps> Çok üzüldüm.
Ben demedim ona.
O sana diyor.
Evet. Ben ona demedim.
Tamam üzülme, ben ona kızacağım şimdi.
Ben demedim ona. Ben sadece onu kırmızı bacak dedim. Baba demedim ona. O bana baba dedi. Ben sadece ona baba dedim. Sadece bana, o bana baba dedi.
Baban ne dedi dayı sana? Baban ne dedi sana?
E, o da bana sımıklı bacak dedi. İkisi de bana papa dedi. Bu da bana papa
Bu mu? Sen bu çocuğa niye popo diyorsun bakayım?
dedi.
Bu mu dedi dayı? Hı?
E,
Kızayım onlara.
evet.
Ne diyeyim onlara?
Ben ona, ben ona baba demedim.
Annen?
Evet.
Ne dedi sana annen?
O da bana baba dedi.
Deden ne dedi dayı?
Evet. O da bana papa dedi.
Öldüreceğim onların hepsini ben. Keseceğim onları.
Ama kızını kesmeyin. Çünkü onlar bir hayvan.
Kuzuyu kesti işte deden.
Hayır, onlar bir hayvan.
Neyi kesmeyelim?
Çünkü onlar hayvan.
Ha, kuzuyu mu kesmeyelim?
Evet, inekleri kesebilirsiniz.
Da- <laughs>
Ama kuzuları kesmeyin.
Tamam.
Onlar hayvan.
Tamam dayıcığım. Özür dilerim. Biz zaten ineği kestik dayı. Kuzuyu kesmedik ki.
Evet, çünkü onlar bir hayvandır.
<laughs> Bu çocuk ya.
Kes, kes, kesme, kesmeyin çünkü.
<laughs> Annen ne dedi sana dayı? Söyle bakayım. Annen ne dedi sana?
Kuzuları kesmeyin.
Tamam. An annen ne dedi sana?
Onlar hayvan.
Söyle bakayım.
E, papa dedi.
Sen bu çocuğa niye papa dedin?
Ne bileyim işte.